Kur'an, Ya eyyühellezine amenüttekullâhe hakka tukâtih buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a karşı nasıl müttaki olunması lazım geliyorsa öyle müttaki olun. Nasıl Allah'a karşı sakınılması gerekliyse öyle sakının. Yani Allah'ın emirlerini öyle yerine getirin, Allah'ın yasaklarından da öyle kaçın diyor. Ya eyyühellezine amenüttekullâhe hakka tukâtih. Bunu duydunuz. Fakirden daha önce de duymuşsunuzdur. Önceden önce de duymuşsunuzdur. Bir gün sahabi de duydu bu ayeti. Allah Resulü vahiy gelince as-salatu camiatun der ilan ederdi. Millet mescidi doldurunca onlara vahiy tebliğ buyururdu. Veya gezdirir bir münadi vasıtasıyla gelen vahyi herkes her sokakta duyururdu. Vahyiden bu ayeti duyurunca Ya eyyühellezine amenüttekullâhe hakka tukâtih. Ey iman edenler, Allah ne kadar büyük, siz ne kadar küçük öyle anlıyorum ben onu. Allah ne kadar müstahni alel itlak, siz ne kadar muhtaçsınız. Allah nasıl ezeli ve ebedi, siz nasıl fanisiniz. Allah nasıl cennet cehennem sahibi, siz cennetten sakınmaya ne kadar ihtiyacınız ve cenneti istemeye ne kadar ihtiyacınız var. İşte o ölçüde Allah'tan korkun ve müttaki olun. Sahabi diyor ki bu ayet nazil olduktan sonra sahabi yatarken görmek mümkün değildi. Alınlar nasır bağladı, dizler nasır bağladı, eller nasır bağladı. Durmadan ibadet ediyorlar. Neden? Çünkü Allah onlara demişti ki Allah'a karşı nasıl müttaki olunması lazım geliyorsa öyle müttaki olun. Allah Resulü acıdı. Allah Resulünden daha erhamdır. Şu ayetle bunu tadil buyurdu. فَاتَّقُوا اللّٰهَ مَسْتَطَعْتُمْ. Gücünüz yettiğince takva dairesi içinde bulunun. Ne kadarına gücünüz yetiyor? Ne kadar götürebilirsiniz bu yükü? O ölçü içinde takva dairesi içinde bulunun diyor Kur'an-ı Mucizül Beyan. Konuşmanızdan cihadınıza kadar, ondan yemenize, içmenize kadar, ondan yatmanıza kadar, o kadar ölçülü ve o kadar dikkatli. İki defa arz ettim. Belki son bir pazarda da yine arz ettim. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hassasiyetine bir kere daha dikkatlerinizi arz edeceğim. Çünkü o reisül müttakin, müttakilerin sertacı, tacı ve reisiydi. Bir gece sabaha kadar uyuyamamıştı. Yatakta sabaha kadar sağdan sola dönmüş, soldan sağa dönmüş, bir türlü gözüne uyku girmemişti. Bugün, dün bana olduğu gibi. Bir türlü bir damla gözünü yumamamıştı. Zevcelerinden hangisi ise, ya Resulallah sabaha kadar gözünüzü yummadınız ve uyumadınız, uyuyamadınız. Allah Resulü ürpererek ve irkilerek şöyle dediler. İki mana var bunda.
وَجَدْتُ تَحْتَ جَنْبِ تَمْرَةً وَقَدْ كَانَ عِنْدَنَا تَمْرٌ مِنْ تَمْرِ الصَّدَقَةِ فَأَكَلْتُهَا فَخَشِيتُ أَنْ تَكُونَ مِنْهُ اَوْ مِنْ هَذَا التَّمْرِ. Yatağımın altında bir hurma buldum ve yedim. Önce düşünememiştim ben onu. Son tahlil ederken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ağzına çok hakim bir insandı. Hatta çok defa meşru dairede nitekim mesela suya çok ihtiyaç olduğu bir zaman kendisine bir su, soğuk su verildiği an hemen ondan müstenkif kalabilecek kadar iradesine sahip, öyle bir dünyevi nimetten istifade etmeyi düşünmeyecek kadar bu mevzuda kararlı bir insandı. Ama o hurmayı alıp ağzına atmıştı. Bu bana şunu anlattı. Demek ki o kadar aç idi ki o mevzuda. Yatağının altında bulduğu hurmayla hemen açlığını gidermeyi düşündü. Evvela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demek bir iki günden beri bir şey yememiş, ancak bir hurma bulabilmişti. İşin bir yanı buydu. Diğer yanı da şuydu. O hurma onun evinde bir hurmaydı. Gelmiş bir hediye de olabilirdi. Fakat o şöyle diyor. Yatağımın altında bir hurma buldum ve yedim arkasından. Bizim evde sadaka hurmaları bulunuyor. Oysa ki peygambere sadaka ve zekat yemek haramdır. Peygamber sadaka ve zekat yemez. Ben aldım onu yedim. Bilemiyorum ki o sadaka hurmalarından mıydı? Şayet ondansa işte ben ondan dolayı korkuyorum diyecektir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Geleceğin ağır yükünü taşıyanlar bu seviyede takvaya yaklaşacak. Değil haramlardan kaçınmak, farzları yerine getirmek. Belki haramdır mülahazasıyla çok şüpheli şeyleri dahi terk edecek, fersah fersah uzak yaşayacaklar. Hatta Selefi Salihinin dediği gibi çok mubahları bile içine şüphe karışmıştır diye terk edecekler. Takvayı elde etmek için kutsiler, ufku olan kutsiler, hedefi olan kutsiler, geleceğin büyük yükünü çekmek üzere yay gibi gerilmiş kutsiler öyle müttaki olacaklardır. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtih. Bunlar da'ma yeribuk ilâ mâ lâ yeribuk. İçinde küçük bir kuşku hasıl edebilecek bir şey varsa aman kuşku veren şeyi bırak. Hep kuşkusuzlar etrafında, hep kuşkusuz daire içinde dolaşıver. El halalu beyinun vel haramu beyinun ve beynehuma umurun müştebihat. Haram belli, helal da belli ama ortada şüpheli olan şeyler var. Sakınmak suretiyle takvayı yakalamaya çalışacaksın. Allah yakalamaya muvaffak kılsın.